Teşekkür ediyorum. Ölüm anında neler yaparız? Müslümanlar, ölmek üzere olan, ister trafik kazası, ister yaşlılık, işte bugün ölmez de yarın ölür. Diyelim ağır durumda olana ne yapılır? Bir, kardeşlerim yanında bol bol o duysun da tekrar etsin diye onun duyacağı şekilde tövbe estağfirullah, Allah'ım günahlarımızı bağışla ya Rabbi diye duyuracaksınız ona. O da aklına gelsin o ölüm anında, çünkü insanın aklı fikri durur, dili damağı kapanır. O sizin duyamayacağınız şekilde de tevbe edebilir. Kalplerden geçeni de Allah biliyor. Onun için o sesi çıkmasa bile beyninden bilinçli bir şekilde kalbinden ben de tevbe ediyorum, beni de affet ya Rabbi diyebilir. Onun için onun duyacağı şekilde tevbe edeceğiz. Ölmek üzere olan birinin yanında. Kur'an-ı Kerim'i onun duyacağı sesle okuyabileceğiz. Başka kelime-i şehadet. Bu sünnettir. Peygamberimiz bunu aleyhissalatu vesselam Hazreti Bilal-i Habeşi'yi ölmek üzere olan Medineli bir gencin evine gönderdi ve git ey Bilal onun yanında şehadet getir dedi. Hazreti Bilal de onun yanında gitti, şehadet getirdi. Sonra bana gel dedi. Geldi. Resulullah ne gördün ey Bilal dedi. Ya Resulallah ben şehadet getiriyorum ama çocuk getiremiyor dedi. O Müslüman şehadeti tekrar edemiyor. Dili dolanmış böyle olur ediyor duruyor. Bir şey söyleyemiyor. Yani tekrar edemiyor. Dili kilitlenmiş gibi. Allah Resulü hemen bak Müslümanları ne kadar düşünüyor Resulullah. Aleyhime anittum harisun aleykum var ya, müminlere karşı çok düşkün. Peygamberimiz sordurdu. Bunun kimi var kimi yok? Anası var dediler, hanımı var dediler. Anasına sorun, bu çocukla ilgili bildiği bir kusur var mı? Hanımına sorun dedi. Bu çocuğun bildiğiniz bir ayıbı, bir günahı, bir hak helalliği var mı? Anası dedi ki ben ona hakkımı haram ediyorum dedi. Ya Resulallah dedi, bana çok çektirdi dedi. Peygamber Efendimiz o kadını çağırın dedi. Onun için söyleyemiyor kelime-i şehadeti. Çağırın dedi. Çağırdılar. O hasta çocuğu da getirin dedi. Getirdiler sedyede diyelim. Ateş yakın dedi. Ateşi yakınca kadın dedi ki ya Resulallah ne yapacaksın? Onu şimdi ateşe atacağım dedi. Yani hasta ölmek üzere olan oğlumu ateşe mi atacaksın ya Resulallah dedi. Anne. Evet dedi. Sen onu zaten ateşe atmadın mı hakkını haram ederek dedi. Sen zaten bir anne olarak ben ondan razı değilim. Allah belasını versin öyle evladın. Hakkımı da helal etmiyorum demedin mi? Dedim ya Resulallah ama öfkeyle söyledim. Senin o sözünün yüzünden bu çocuk şehadet getiremiyor dedi Peygamberimiz.
Ve o zaman kardeşlerim Allah Resulü'nün yanında ya Resulallah ben bilmiyordum dedi bu işin bu kadar önemli olduğunu. Helal olsun ya Resulallah, bir anne çocuğunun ateşte yanmasını gözünün önünde hangi anne ister dedi. Ben hakkımı helal ettim, oğlumdan razıyım dedi. Peygamber Efendimiz hadi Bilal dedi, bir şehadet daha getir. Hazreti Bilal hadi hep beraber cuma akşamı bir şehadet getirdi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh dedi. Çocuk da şehadeti tekrar etti. Biraz sonra da vefat etti. Çocuk kurtuldu dedi Resulullah. O çocuk kurtuldu dedi. Onun için ölenin yanında şehadet getirilir. Değerli kardeşlerim, bir soru daha.
Selamun aleyküm hocam, iyi akşamlar.
Aleykümselam, çok sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nereden geliyorsunuz?
Ben buradan Başakşehir'de oturuyorum.
Memleket?
Isparta.
Hoş geldiniz Isparta'mıza, Güller diyarına.
Hoş buldum, teşekkürler. Evet.
Buyurun ablam.
Hocam kimlerin cenaze namazı kılınmaz?
Tamam, çok güzel.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar cümlemizden.
Allah razı olsun. Sağ olun. Kimlerin cenaze namazı kılınmaz? Kafirlerin, müşriklerin, açıkça puta tapanların, Allah'ı inkar edenlerin namazı kılınmaz. Bir Müslüman beldede yaşayan, değerli kardeşlerim, Müslüman bir beldede yaşayan ve o Müslüman beldede yaşadığı halde hiç hayatında bir defa bile cumaya, bayrama Müslümanların mescidinde görülmemişse, o Müslüman mı değil mi tartışmalıysa, bir Müslüman isterse o cenazeye katılmayabilir. Ama bilmiyorsak, hiç bilmiyoruz, kılmış sayılıp hüsnü zan besleriz. Kılmadığını bilmemek esastır. Yani kesin siz onu tanıyordunuz, bizim komşuydu ama ne cumaya geliyordu ne bayrama geliyordu, iyi biliyorum, kasıtlı gelmiyordu. Buna o komşusu gitmeyebilir ama kardeşlerim hiç bilmiyoruz, tanımadığımız biri, Fatih Camii'ne gittik, cenazeler var. Orada biz onun amel defterini bilmediğimiz için onun namaz kıldığına hükmederiz ve biz cenaze namazına katılırız. Hoca efendi nasıl bilirsiniz deyince de Allah rahmet eylesin deriz. Allah taksiratını affetsin, hakkımız helal olsun deriz. Münafıkların namazını Resulullah Aleyhisselam kılıyordu, biliyor musunuz? Efendimiz Aleyhisselam. Niye? Zahiren Müslüman gibi görünüyor. Kalplerinde kafir bunlar. Allah onları ahirette kafir olarak haşredecek. Ama artık hiçbir zaman İslam'la alay edenlerin namazını kılma dedikten sonra Resulullah kendisi gitmemeye başladı. Ama Müslümanlar gene kılıyor Mescid-i Nebevi'de cenaze namazı. Fakat Peygamberimiz kendisi gitmedi.
Hatta Hazreti Huzeyfe'ye de Medine'deki münafıkların listesini verdi. Ben vefat ettikten sonra benim ümmetimi temsilen sen de bunlara katılma dedi. Hazreti Ömer bunu duyunca Hazreti Huzeyfe'ye dedi ki, ey Huzeyfe, münafıkların listesi madem Resulullah'ın sırrı ona bana göstermiyorsun, hiç değilse senden rica ediyorum, o listede benim adım var mı Allah aşkına onu bari söyle dedi. Allah'ım, Hazreti Ömer Efendimiz bile kendisi için bunu söylüyorsa bu kadar gafil yaşayan bizlerin hali ne olacak? Şu Ramazan gecelerinde bizleri affet ya Rabbi. Rabbim hata ve günahlardan dönmeyi bize nasip eyle. Ölüm Allah'ın kitabında kat'i bildirilmiş. Yani insanlar tıbbı ne kadar geliştirirlerse geliştirsinler, ölüm durmayacak arkadaşlar. Çünkü Allah kendi zatıyla yemin ediyor. Yani mutlaka öleceksiniz diyor. İnneke meyyitün. Ey Muhammed, sen muhakkak öleceksin diyor. Ve onlar da mutlaka ölecekler diyor. Allah mutlaka öleceksin dediğine göre her canlı ölecek. Zaten ayet ne diyor? Kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Can taşıyor musunuz? Ölümü mutlaka tadacaksınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.